Arkadaşlar daha deminki videom orada kesildi. O yüzden çok ama çok özür dilerim. Şimdi onun devamını getiriyorum yani. O birinci serisi, bu da ikinci serisi. Onun devamı <clears throat> onun devamında abone olmayı, like atmayı unutmayın diyecektim. Onu da söyleyemedim. O yüzden devam edelim. Bu böyle bir tane burada kızımız var. Kedi var. Şurada bir tane kuşumuz var. Kuşumuz. Burada sepet, yerde elmalar, filler. Böyle bir tane zürafa, arkasında ağaç. Şurada küçük bir köpek var. Şimdi diğer resme geçelim. Arkadaşlar bu da diğer resmim. Şurada küçük bir kardan adamım var. Burada büyükçene bir kardan adam. Elde pembe toplar, böyle bir tane kadın. Üstte şu şekilde evler var. Buz tutmuş. Bunu çekelim. Şurada işte çocuklar kartopu atıyor. Gördüğünüz gibi boncuk. Başka neresiydi? Şurası. Sonra düğmeleri böyle boncuk gidiyor. Ve şimdi üçüncü resme geçelim. Üçüncü resim bana bey. Burada bir tane zürafa var. Arılar var bir sürü. Pamuk diye bir tane kedim vardı. Ateş diye bir köpeğim vardı. Kuşlar işte. Erva kuzenim. Ben. Bir kere saçımı öyle şey yapmıştım. Boyatmıştım. Sonra çiçek. Ay çiçek diyorum, ağaç. Diyorum çiçekler ve böyle. Kelebeğimiz var, kuş. Çiçekler, yine köpek göstermiştim. Bu kadar ve kuzenim zürafaya yemek veriyor. Şimdi diğer resme geçelim. Arkadaşlar kaçıncı resimde unuttum. Galiba bir, iki, üç, dördüncü resim. Bu bir tuval. İşte ikinci en güzel resimlerimden biri tuval. Böyle. Çiçekler, çerçeve. Şimdi diğer ve son galiba son resmimize geçelim bakalım. Ve arkadaşlar son resmim bik. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar şu an ekran